Evet. Size hanımıma destek olayım diye şimdi hep o yapmasın. Biraz da ben yardımcı olayım diye Akçaabat güveci yapıyorum şimdi. Akçaabat güveci nasıl yapılır? Bakın malzemelerim bunlar. Böyle patlıcan, fasulye falan konmaz Akçaabat güvecine. Niye konmaz? O döner türlüye. Gelmesin çocuk ya. Evet, şimdi şöyle önce bir ayçiçek yağını koyacaksın. Şöyle biraz olacak. Ondan sonra etlerimizi alıyoruz. Etlerimizi şöyle aşağısına diziyoruz. Etleri. Şöyle en alt kata etlerimizi diziyoruz. Göster yavrum, göster. Şöyle etlerimizi sıkıştırdık. Sıkıştırdıktan sonra arkadaşlar patateslerimizi, sırada patates var. Patatesleri şöyle yayıyorsun. Patates olur, biber olur. Sonra biberimi atıyorum. Şöyle. Ondan sonra şu arpacık soğanları güzel olur, lezzetli olur. Şöyle sağına soluna serpiştiriyorsun. Sarımsak olmazsa olmazımızdır. Şöyle 4-5 dil sarımsağını atıyorsun. Domatesini koyuyorsun. Bu Akçaabat güvecidir. Fasulye olmaz. Fasulye olmaz bunda. Ayçiçek salçamızı koyduk. Bir parça tereyağını şöyle, tereyağlı güzel olur. Efendime söyleyeyim, şöyle atıyorsun. Ondan sonra ne mi yapacağız? Azıcık ayçiçek yağı olabilir. Gene üstüne çok az. Hem tereyağı hem bu. Ondan sonra bakın tuzumuzu unutmuyoruz. Tuzumuzu atıyoruz. Tuzu attıktan sonra biz ailece biber sevmeyiz. Ama çekim yaptığım için sizin şerefinize şöyle azıcık kırmızı biber serpiştiriyorum. Evet arkadaşlar, güvecimiz hazır. Akçaabat güveci. Herkese iyi iftarlar. Kapat.